Kahramanlar kahramanı süper çocuk mindere atlayacak. Hem de 40 metreden uçabilecek mi? Bakıyoruz. Atla. Süper süper çocuk harika bir zıplayış yapıyor. Ve sıra görünmez çocukta.
Bakalım nasıl bir vuruş yapacak.
Bakalım nasıl atlayacak. Görünmez çocuk geliyor. Ve atlayışını yapıyor. Harika bir atlayış.
Şimdi sıra.
Ah, ben de.
Bakalım.
Şimdi
Spider adam. Spider adam bakalım nasıl bir vuruş yapacak.
Görünecek adam.
Şimdi ne?
Görünecek adam geliyor.
Şimdi görülecek adam. Şimdi görümcek adam 40 metreden mindere atlayacak. Çok heyecanla izliyoruz.
Şimdi sıra bende.
Ve çok güzel. Alkışlayalım.
Ve son olarak sonra da ve süper çocuk geliyor. Ve atla. Mindere harika bir şekilde atlıyor.
Şimdi sıra görünmez çocukta.
Ve görünmez çocukta sıra. Görünmez çocuk atlayacak ve son atlayış olacak bu da. Orada atlayacak. En zor şeylerden biri. Dönerek atlaması çok zor. Dönerek atlaması gerek onun.
Evet.
Ve atlıyor. Ama yine de bunu başarabiliyor.
Evet yani.
Ve şimdi son olarak
Dur ya, ben buradan atlamayacağım. Çok zor görünüyor.
bir şey olmaz. Sen süper çocuksun.
Ben de görünmez adamım baba.
Bunu yapabilirsiniz.
Ya ama bu yıkılacak ya.
Yıkılmaz, merak etmeyin ya. Ve kahramanlar kahramanları atlayın. Ve atlıyorlar. Ve bir tarih yazıyorlar. Dünyanın en iyi kahramanları 60 metreden atlayarak bir rekor kırıyorlar.
Yani
Görünmez çocuk ve süper çocuk.
Süpermen.